Hayırlı sabahlar. Bugün Basın İlan Kurumu'nun gazetelere uyguladığı kayırmacı ve ayrımcı uygulamayı bir kez daha konuşacağız. Daha evvel de zaman zaman gündeme getirdik, yayınlarımıza konu ettik, manşetlerimize konu oldu. Ve olay bizim dışımızda da, diğer yayın organlarında da geniş şekilde tartışılmaya başlandı. Son günlerde Deutsche Welle'nin geniş bir haberi yayınlandı. Peşinden ExpressionInterrupted.com sitesi, ifade özgürlüğü ihlallerinin takip edildiği bir site. Orada da yine çok geniş bir haber yayınlandı. Meltem Akyol'un hazırladığı haberde bizim de görüşlerimiz alındı, bizden de bilgi alındı. Bir kısmını aktaralım. Deniyor ki bir başka ilan yasağı mağduru gazete ise Yeni Asya. Basın İlan Kurumu 28 Ocak 2020 tarihinden bu yana Yeni Asya'ya ilan vermiyor. Gerekçe elektronik ortamda tutulması zorunlu defterlerin tebliğindeki düzenlemeye aykırılık. Gazetenin itirazı sonucu 7 Ağustos 2020 tarihinde yapılan idari denetleme sonucunda kontrol kurulu raporu ile 3 ihlal tespit edilerek resmi ilan yayınlama hakkının durdurulmasına devam edilmesi kararı verildi. Buna tabii itiraz ettik. İtirazlarımız da netice vermedi. Bunun üzerine konuyu mahkemeye taşıdık. Bizimle görüştüğü gün 484 gün olmuştu toplam ilan verilmediği günlerin sayısı. 31 Mart 2021 itibariyle bu süre 490 güne ulaşmış durumda. Bugün de 493. Ve itirazlarımızdan sonuç alamadığımızı söyledik. Yargı yoluna gittik. Basın İlan Kurumu'nun bir yılı aşkın süredir çeşitli gerekçelerle gazetemize uyguladığı resmi ilan ambargosuna karşı hukuk mücadelesi başlattık. Dava açarak itirazımızın reddine ilişkin kararın iptalini ve resmi ilan hakkımızın iadesini talep ettik. Bu uygulamaların adaletsiz olduğu ortada. Biz de mahkemeden çıkacak neticeyi bekliyoruz. Bu süreç hukukla açıklanamaz dedik. Tamamen keyfi bir uygulamayla karşı karşıyayız ve ilan ambargosunun gerçek nedeni Yeni Asya'nın biat etmemesi ve iktidarı eleştirmesi. Ki bizim eleştirilerimiz öyle yıkıcı eleştiriler değil, yapıcı eleştiriler. İyi niyetle eğer bakılırsa bunlardan rahatsız olunmaması, tam tersine istifade edilmesi gerekir. Şimdi burada bir de işin şu tarafı da var. Malum Basın İlan Kurumu pandemi sürecinde gazetelere yardımcı olduğunu, destek olduğunu filan söylüyor.
Bu nasıl destekse bizim ilanımızı keserek, durdurarak yardımcı olmak. Yani bu tabii ayrı bir tuhaflık. Ve devamında şunları söyledik. Haberde yansıtılan ifadeler. Bizim gazetemiz 50 yılını geride bıraktı ve 2015'ten bu yana özellikle 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında ilan edilen OHAL ve bilahare tek adam yönetimine geçilmesi sonrası bizim üzerimizdeki baskılar da şiddetlendi. Sadece ilan ambargosu değil yaşadığımız, aldığımız cezalar da var. Mesela ben terör örgütü propagandasından 1 yıl 8 ay, sorumlu yazı işleri müdürümüz İbrahim Özdabak 1 yıl 6 ay 22 gün hapis cezası aldı. Ve şu anda istinafta değerlendirilmeyi bekliyor bu karar. Bu kararın istinaftan dönmesini bekliyoruz. Hukukun gereği budur. Ve ilaveten yeni basın kartımızı da alamadık. Sarı basın kartımız vardı daha önce. Bir sefer ona da engel koymaya kalkışmışlardı ama neyse hukuka müracaat ettik, yargıya gittik falan, aldık. Ama kartların son yenilenme sürecinde hiçbirimizin kartımız yenilenmedi. Turkuaz kartlarımız verilmedi bize. Ve birçok arkadaşımız sebebini sordu. Her cevapta değerlendiriyoruz, değerlendirmeye devam ediyoruz. Standart. Ki bunları da burada zaman zaman konuştuk. Ve bu konuda da neticede sonuç alamayınca dava açmak mecburiyetinde kaldık. Daha evvel açılan bir davanın Mustafa Sönmez tarafından ekonomist, iktisatçı ve yazar kazandığı haberini de geçtiğimiz günlerde, geçen hafta gazetemizde duyurduk. Ve bu bir emsal karar olacaktır inşallah. Ve hukukun yeni bir freni, yeni bir engeli olarak bu keyfi uygulamaya karşı çıkarılacaktır. Kaldı ki Danıştay'ın da malum basın kartı yönetmeliğinin keyfi düzenlenen ve keyfi uygulamalara gerekçe gösterilen maddelerini iptal etmişti. Buna karşı yine daha tartışmalı, daha itirazlara, çok yoğun itirazlara konu olan yeni bir yönetmelik yaptılar. Ya bu mevcut anlayışın hukuk tanımazlığını, tek adam rejiminin hukuk tanımazlığını defaatle gösteriyor. Şimdi bunlar hizaya çekemedikleri gazeteleri, televizyonları, yayın kuruluşlarını zora sokma operasyonları olarak gerçekleştiriliyor. Bu yapılanlar medyanın tamamının kontrol altına alma çabasının bir göstergesi.
Şimdi burada gazeteci kökenli Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'in de görüşleri yansıtılmış. Onlardan da birkaç bölüm aktaralım. Ve kendisi gazeteci kökenli ve bu konuya da duyarlı, takip eden bir milletvekili. Sezgin Tanrıkulu gibi, diğer bazı milletvekilleri gibi. Ve Evrensel Gazetesi'nin 600 küsur günden bu yana resmi ilan alamadığını, Yeni Asya 28 Ocak 2020'den bu tarafa ilan verilmediğini ve bu yıl ilk 5 ayda Evrensel, Bir Gün, Cumhuriyet, Korkusuz ve Sözcü'ye verilen ilan cezalarını aktarıyor Çakırözer. Bu cezalandırmanın nedeni ne? Cevap, Basın İlan Kurumu saray iktidarının, tek adam iktidarının istediği pembe manşetleri atan tabela gazetelerini beslerken, gerçekleri yazan, halkın haber alma hakkını savunan bir avuç gazeteyi adaletsizce cezalandıran bir aygıta dönmüş durumda. Başlığı beğenmedik, köşe yazısını beğenmedik, milletvekilinin değerlendirmesini beğenmedik, hemen bir ceza. Amaç, tek adam iktidarının ve çevresinin hoşuna gitmeyen, beğenmedikleri gazeteleri bu cezalarla yıldırmak, susturmak. Halkın gerçekleri öğrenmesinin önüne geçmek. Anayasa Mahkemesi'nin BİK'in, yani Basın İlan Kurumu'nun ilan kesme cezası ifade özgürlüğüne müdahaledir şeklindeki kararını da hatırlatıyor Çakırözer. Buna rağmen kurum gazetelere yönelik haksız, hukuksuz ilan kesme cezalarına devam ediyor. Ve kendisini yargı mekanizması yerine koyarak gazeteler üzerindeki baskıcı tutumunu sürdürüyor. Basın İlan Kurumu maalesef basını, gazeteleri, gazetecileri terbiye kurumuna, sansür kurumuna dönüşmüş durumda. Bu cezalar basın özgürlüğünü ve halkın haber alma hakkını engelliyor. Basın İlan Kurumu'nun görevi haberin, eleştirinin, yorumun çerçevesini çizmek, medyayı karartmak değildir. Saray iktidarı ne istiyorsa o yazılsın istiyorlar. Eleştiriye, farklı bir görüşe asla tahammül edilmiyor. Çare olarak da şunu söylüyor. Düzenleyici rolü olması gereken kurumlar iktidarın medya mahkemeleri olmaktan derhal çıkmalıdır. Türkiye'de demokrasi ve basın özgürlüğünü tartışabilmek için bu hukuksuz cezalardan, sansür girişimlerinden derhal vazgeçilmelidir. Mecliste bu yönde verdiğimiz kanun teklifi var. Düzenleyici kurumlar anayasal görevlerine, tarafsız, objektif misyonlarına dönmelidir. Şimdi bu yaşadıklarımız 50 yıllık, 50, 51 yılı geride kaldı Yeni Asya'nın. Hiç karşılaşmadığımız bir uygulama. 12 Eylül'leri yaşadık, 28 Şubat'ı yaşadık. 28 Şubat'ta en fazla bize verilen resmi ilan kesme cezası 3 günlüktü.
Ama şimdi 493-494 gündür ilan alamıyoruz. Öncesinde de var aylarca gene kesintiye uğradığı dönemler. Ve böyle bir şey hiçbir şekilde kabul edilemez. Buna karşı hukuk mücadelemizi ve kamuoyuyla birlikte demokratik mücadelemizi sonuna kadar, sonuç alıncaya kadar devam ettireceğiz. Bu mücadelemizi yine hukuk içerisinde müspet hareket prensibinden asla sapmadan ve demokratik zeminlerde sürdüreceğiz. İnşallah netice alacağız. Tek adam rejimi işte böyle keyfilikler üretiyor. Bu meselenin kökten çözümü tek adam rejiminin yine demokrasi içerisinde bertaraf edilmesi ve parlamenter demokratik sisteme tekrar dönülmesi, bütün kurumların hukuk içerisinde yetkilerinin belirlendiği ve kimsenin hukukun dışına çıkamadığı, keyfilik yapamadığı bir düzenin kurulması. Bunu hep birlikte başaracağız. Bunun için inşallah hep daha seri, daha dinamik, daha güçlü hareket etmeye ve dayanışmaya ihtiyacımız var. Muhalefet partilerinin, Millet İttifakı içindeki partilerin özellikle bu konuda gayretlerini daha da yoğunlaştırmaları ve birlikte bir fotoğraf vermeleri topluma. Bunu defaatle söylüyoruz, yine söylüyoruz. Türkiye bu tek adam rejiminden çıkmalı ve parlamenter sisteme tekrar dönmeli. Bunun için dayanışıyoruz, güç birliği içerisindeyiz ve bu demokratik mücadeleyi hep birlikte sonuç alıncaya kadar milletimizle birlikte götüreceğiz mesajını vermelerini bekliyoruz ve yayınımızı burada tamamlıyoruz. Pazartesi günü inşallah bir başka yayında buluşmak dileğiyle.